Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yasaklı oyuncakları inceleyeceğiz. Squishy'ler. Bu oyuncak popüler olsa da aşırı rahatlayıcı bir sesi vardı. Bir bilsem var ya, çok aşırı rahatlayıcıydı. Bu oyuncakların tek özellikleri eski haline geri dönmesi. Ama bazı sorunlara yol açıyormuş. Ucuz ve kalitesiz olanlar kanserojen ve kimyasallar içeriyormuş. Bu squishy'ler yüzünden aşırı kötü kokuyormuş. Yiyen, ısıran, koklayan çocuklar hastaneye yol açmış. Bu ucuz squishy'ler Danimarka ülkesinde üretimden kalkmış ve gada satılmamış. Taklit eden kaktüs. Bu oyuncak bebekleri ağlamasına yol açıyordu. Ve bu yüzden bu oyuncak kaldırılmalı mı? Harry Potter'daki sihirli değnekler. Bu oyuncak Harry Potter hayranları için çok güzel ve kaliteliydi. Ta ki ateş yakana bile kadar. Önemli ise bu oyuncaktaki ateş. Çocuklar bir yanlış hareket yaptıkları zaman eli yanıyormuş. Hatta bazı yerleri de. Çocuklar bu oyuncağı kontrol etmekte zorlanıyordu. O yüzden toplatılmış. Daha da kötüsü yangın çıkmasına ve kıyafetlerin ve çarşaflarını yakmasına bile yol açıyordu. Kıllı oyuncak. Bu bakışta biraz tuhaf gelebilir. Bu oyuncaklar bazı ülkelerde yasaklanmış. Kıllarını çekebildiğiniz bu oyuncak kolay çekebiliyor ve çocukların ağzına ve boğulma tehlikesine yol açıyormuş. Su boncukları. Şekiller yapabildiğiniz bu oyuncak aslında bir iyi oyuncaktı. Ta ki aktivite bile yapana kadar. Bir figür yapmaya çalıştığınız zaman bu oyuncağı su fışkırttığınız zaman pirit gibi yapışıyor. Önemli olan topların zehirli olması. Bu malzeme tespit edildiği an yasaklanmış. Hadi görüşürüz, bay bay.